Hobi Jöle Kontrol Sende Show zamanı ve ben Ayhan. Hop dedik Show. Lay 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 devam ediyoruz. Birazdan yarışmacımız burada olacak ama notlarıma bakıyorum. Ünlüler yeri gelmiş, çok enteresan laflar etmişler. Şu lafları bir gözden geçirelim isterseniz. Benim de bilgisayar ekranımda bir iki tane örnek var. Onlardan hemen verelim isterseniz. Bu örnekleri. Bakınız efendim, ünlü bir isim. Bugünlerde çok moda. Aynı zamanda yine bir davası olacak herhalde, öyle gözüküyor. Anında biz de tabii ki takip ediyoruz. İşte ünlümüz şöyle bir laf etmiş. Estetik haramsa bütün hastaneleri kapatsınlar. Evet, enteresan bir laf olduğunu hemen söyleyelim buradan. Bunu kim söylemiş? Bugünlerde davası var dedik. Kaya Çilingiroğlu'yla karşı karşıya geldi biliyorsunuz. Karşılıklı mahkeme açtılar. Bakalım ne olacak? Kimden bahsediyoruz? Petek Dinçöz'den. Peki efendim. Sıra geldi bir diğer enteresan lafa. Evet. Bakınız ünlülerden bir tanesi kim ne demiş? Yıllardır olmamıştı. Uzun zamandan beri ilk defa tek partili koalisyon oluyor demiş. Bu da ünlü sanatçılarımızdan biri Nil Karaibrahimgil. Aslında söylediği şey doğru ama mantık ve kelime hatası var. Tek partili koalisyon olmuyor biliyorsunuz. Birden fazla parti olması gerekiyor. Ama Nil Karaibrahimgil belli ki anında ona bir fikir sorulmuş. Mikrofonu böyle hemen anında paparaziler löp diye burnuna dayamışlar. İşte ülkede siyaset böyle gidiyor, siz ne düşünüyorsunuz diye. Yıllardır olmamıştı tek partili koalisyon diye hemen bir de cevap vermiş Nil Karaibrahimgil. Alkışlayalım her şeye rağmen. Tabii bunların hepsi birer anında yapılan gaflar. Çok çok az sonra yine bir ünlümüz bir laf etmiş. Acaba bu ünlü kim diye soracağız yarışmacı arkadaşımıza. Doğru cevap geldiği takdirde süper bir iftar yemeği Darüşşafaka Rit Restoran'da onu bekliyor olacak. Hobi Jöle, Radyo Klas ve Number One TV'nin armağanı olarak. Birazdan görüşmek üzere. Hadi bakalım.